Giriş. Felsefe ve dinler tarihinin hemen her döneminde Allah'ın varlığının ahlakla ilişkisi önemli bir odak noktası olmuştur. Fakat 18. yüzyıldan önce ahlakın hareket noktası yapılmak suretiyle Allah'ın varlığı için bir argüman ileri sürüldüğüne tanıklık edilmez. Bunun bir sebebi birçok ateistin Allah'ın varlığını fideist bir şekilde, yani delile ihtiyaç duymayan imancı bir yaklaşımla başlangıç noktası yaparak bir argümana ihtiyaç duymaması. Diğer bir sebebi ise argümanlara atıf yapanların başta tasarımı temel alan deliller olmak üzere kozmolojik delil, ontolojik delil, bilinç delili gibi delilleri yeterli görmeleri olmuştur. Bu konuyla ilgilenenler evrenin veya canlıların kökeninden deliller çıkartmaya çalışmışlar. Fakat burada yapılacağı gibi ahlakın kökeni konusunda benzer bir yaklaşım sergilememişlerdir. 18. yüzyıldan önce rastlanmayan, 20. yüzyılın başlarından sonra ise felsefenin adeta metruk arazisine dönüşmüş olan ahlak delilleri hakkında hala çok şey söylenebileceğini düşünerek bu kitabı yazdım. Ahlakın artan bir şekilde interdisipliner bir çalışma alanı olduğu gözlenmektedir. Felsefe ve dinler dışında psikoloji, bilişsel bilimler, nöroloji, antropoloji, evrimsel biyoloji, çocuk gelişimi gibi birçok başlık altında ahlak konusu ele alınmaktadır. Ahlaktan hareketle yeni bir şeyler söylenecekse bu çalışmaların göz önünde bulundurulması gerektiği kanaatindeyim. 20. yüzyılda bireylerin ahlaklarının tamamen içinde bulundukları ortamın sosyokültürel etkileriyle şekillendiğini savunan relativist görüşler oldukça etkili oldu. Steven Pinker'ın da işaret ettiği gibi çeşitli korkulardan dolayı insan zihninin boş levha, yani blank slate, tabula rasa olduğunu iddia eden, ahlakın doğuştan bir insan özelliği olduğunu inkar eden yaklaşımlar, 20. yüzyılın akademik dünyasında oldukça popülerdi. Hala bu görüşler akademik çevrelerde oldukça yaygındır. Ahlak üzerine modern psikoloji ve bilişsel bilimler gibi alanlarda yapılan yeni çalışmalarsa, insanların ahlakla ilgili temel özelliklerinin doğuştan olduğuyla ilgili birçok veri sunmaktadır. Bu yeni bulgulardan yola çıkarak ahlakın doğuştan gelen yönünü inkar eden, insan zihnini boş bir levha olarak gören ve sosyokültürel belirlemeyle her şeyi açıklamaya çalışan yaklaşımların yanlışlığını göstereceğim. Daha sonra insanlardaki bu doğuştan özelliğin tesadüfi süreçlerle, yani sürecin arkasında bir bilinç rol oynamadan oluştuğunu iddia eden ateist yaklaşımlardan, Allah'ın bu özelliği insanların yaratılışına yerleştirdiğini söyleyen teist yaklaşımın daha iyi bir açıklama olduğunu savunacağım.
Bunu yaparken bu konuyla ilgili Otipro ikilemi hakkındaki görüşümü de açıklayacağım. Kitabın sonlarına doğruysa doğuştan ahlaki özelliklerimizin Allah'ın varlığına inanmayı alternatif görüşlerden daha rasyonel kılmasının yanında, Allah'ın buyruklarını ihtiva eden dinlerin var olmasının rasyonelliği için de delil teşkil ettiğini göstereceğim. Aslında buradaki pozisyonum, insanların ahlaki değerlerinde ve eylemlerinde etkili olan doğuştan ahlaki özelliklerin olduğuna dikkat çekmiş olan, felsefe tarihindeki birçok ünlü düşünürün görüşlerinden oluşan tarihsel bir mirasla ilişkilidir. Bu düşünürlerin çoğu bu doğuştan özelliklerin Allah'ın varlığı için bir delil oluşturduğunu ifade etmeden buna dikkat çekmişlerdir. Ahlakın doğuştan sahip olduğumuz özelliklerimizle ilişkisine aralarında önemli görüş farkları olsa da Gottfried Leibniz 1646-1716, Lord Shaftesbury 1671-1713, Francis Hutcheson 1694-1746, Thomas Reid 1710-1796 ve Adam Smith 1723-1790 gibi ünlü filozoflar dikkat çekmiştir. Diğer yandan dünya nüfusunun önemli bir bölümünün mensubu olduğu tek tanrılı dinlerin kutsal metinlerdeki bazı bölümlerde insanların doğuştan ahlaki eğilimlere sahip olduklarını ifade eden ayetler olarak yorumlanmıştır. Örneğin İncil'de şöyle denilmektedir. Böylelikle kutsal yasanın gerektirdiklerinin yüreklerinde yazılı olduğunu gösterirler. Kur'an'da ise şu ifade geçer. Öyleyse sen benliğini Allah'ı birleyen olarak dine, Allah'ın o yaratışına çevir. İnsanları onun üzerine yaratmıştır. Allah'ın yaratışında bir değişiklik yoktur. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Kutsal metinlerdeki buna benzer ifadelere dayanarak bazı Yahudi, Hristiyan ve İslam teologları, insanların dinlerin önemli bir unsuru olan ahlakla ilişkili doğuştan özellikler taşıdıklarını ifade etmişlerdir. Sonuçta buradaki hareket kaynağım olan insanların doğuştan ahlaki özelliklere sahip olması, tarihteki birçok felsefeci ve teologla ortak noktamdır. Yakın dönemdeki modern bilim alanındaki çalışmalardan gelen verilerle bu tarihsel iddianın desteklenmeye çalışılacak olması ve doğuştan ahlaki özelliklerin Allah'ın varlığını temellendiren bir ahlak delili için hareket noktası yapılmasıysa buradaki yaklaşımı farklı kılan unsurdur. Doğuştan özellikler taşıdıklarını ifade etmişlerdir.
Sonuçta buradaki hareket kaynağım olan insanların doğuştan ahlaki özelliklere sahip olması, tarihteki birçok felsefeci ve teologla ortak noktamdır. Yakın dönemdeki modern bilim alanındaki çalışmalardan gelen verilerle bu tarihsel iddianın desteklenmeye çalışılacak olması ve doğuştan ahlaki özelliklerin Allah'ın varlığını temellendiren bir ahlak delili için hareket noktası yapılmasıysa buradaki yaklaşımı farklı kılan unsurdur. Buradaki yaklaşımı farklı kılan unsurdur.